Oldukça monoton bir hayatım var. Uyanıyorum, çalışıyorum, yemek yiyorum, tekrar uyuyorum. Uyanıyorum, çalışıyorum, yemek yiyorum, tekrar uyuyorum. Uyanıyorum, çalışıyorum, yemek yiyorum.
Eskiden lezzet alarak yaptığımız şeyler artık çok sıkıcı ve monoton bir hale gelmeye başladı, değil mi? Ve içinde bulunduğumuz bu durum maalesef ki bizi depresif bir sürece doğru sürüklüyor. Peki neden biz bu kadar imkanın içinde depresif bir sürece giriyoruz ve bunun çözümü ne? Gelin bir kahve alalım ve onun eşliğinde beraber konuşalım. Evet, lezzet alamamaktan bahsetmiştik. Mesela en basitinden şu elimizdeki kahveyi düşünelim. Yani iş çıkışı veya okul çıkışı arkadaşlarımızla beraber şöyle bir kafeye gelip oturduğumuzda bu kahveyi içtiğimizde çok fazla lezzet alıyorduk. Ama maalesef ki şu anda bunların hiçbiri bize lezzet vermiyor. Ya da evimizi düşünelim, böyle çok severek aldığımız eşyalar vardı. Mesela o mobilyalar vardı veya dev ekran bir televizyon almıştık. Arkadaşlarımız geldiğinde onlarla beraber güzel şöyle dizi izleyelim, çayımızı hazırlayalım, mısırımızı hazırlayalım ve yanına böyle PlayStation almıştık. Yine arkadaşlarımız geldiğinde beraber şöyle oyun oynayalım, eğlenelim diye. Ama artık bunların hiçbiri bize lezzet vermiyor. Ya da çok severek aldığımız bir kitap vardı. Artık sayfalarını dahi çevirmek istemiyoruz. Yani ne oldu da biz bütün bu imkanların içinde lezzet alamayan bir duruma geldik ve bu durum bizi depresyona doğru sürükledi. Depresyona girdiğimizde ne oluyor? Soluğu ya psikologlarda ya da psikiyatristlerde alıyoruz. Onlar da bize bir ilaç veriyor. Bu ilacı kullandıktan sonra da maalesef ki beynimiz uyuşmaya başlıyor. Bu arada ben bu ilaçlara karşı değilim. Doktorunuz tavsiye ettiyse tabii ki de bunları kullanabilirsiniz. Ama bugün bilimin ve tıp ilminin size sunduğu öyle bir çözümü anlatacağım ki bu ilaç kullanımını minimuma indirgeyeceğiz. Şimdi modern psikoloji ve tıp ilmi bize diyor ki insanın iki yapısı vardır. Bunlardan biri fiziki yapı, diğeri de ruhsal yapı. Diyorlar ki bize bu iki yapı iç içe geçmiştir. Bunun birinde sorun olursa diğeri de sorun yaşar. Yani biz içinde bulunduğumuz imkanlara bakıyoruz. Evimiz var, arabamız var, okula gidebiliyoruz, sağlıklıyız, kitabımız var, işimiz var. Bütün bunlara baktığımızda fiziki yapımızda, enerjimizde bir sorun varsa biz anlayacağız ki bizim aslında ruhsal yapımızda bir sıkıntı var. Ruhsal yapımızdaki sıkıntıyı çözmek için de biz nereye başvuracağız? Zihinsel düşüncelerimize başvuracağız. Şimdi zihinsel düşüncelerimizin gücüyle alakalı size birkaç tane bilimsel araştırma anlatmak istiyorum. Size dünya ünlü iki profesörün araştırmasından bahsedeceğim. Bunlardan biri Alman Robert Koch, diğeri de hepimizin bildiği Louis Pasteur. Bu iki profesör virüsler ve bakteriler üzerine bir çalışma yapıyorlar ve bir tane deney kabı oluşturuyorlar. Bu deney kabının içinde de kolera virüsü ve zehirli patojenler var. Ama onların içinden bir adam bu teoriye inanmıyor ve bu teorinin yanlış olduğunu ispatlamak için bir anda deneyin olduğu yere geliyor ve o zehirli virüslerle olan kabın içindeki suyu içiyor.
İşin ilginç kısmı ne biliyor musunuz? Bu adam zehirli patojenlerin ve kolera virüsünün olduğu suyu içmesine rağmen hasta olmuyor. Ve aradan yıllar geçiyor. iki bin yılında Science dergisinde bu olayla alakalı bir makale yayınlanıyor. Bu makalede adamın hangi sebeplerden dolayı hastalanamadığını bulamıyorlar ama Robert Koch ve Louis Pasteur'ün çalışmasının da doğru olduğunu ispatlıyorlar. Yani biz bu makaleye baktığımızda bizim zihinsel gücümüzün o kabın içindeki zehirli patojenlerden ve kolera virüslerinden çok daha güçlü olduğunu görüyoruz. Ve şu anda bilim de bunu placebo etkisi olarak bizlere açıklıyor. Şimdi gelin zihinsel gücümüzün farkına varmak için bir deneye daha bakalım. Bu deneyimizde aşırı diz ağrısı çekip böyle artık diz ağrısından yerinden kalkamayacak olan hastalar var. Bu hastaları üç aşamaya ayırıyorlar. Birinci aşamadaki hasta tedaviye geliyor ve onların dizini açıyorlar. Kıkırdakları üzerinden bir tedavi yapıyorlar. İkinci grup geliyor, onların dizlerini açıp bir diğer tedavi uyguluyorlar. Yani dizinin içindeki iltihapları alıyorlar. Bizi ilgilendiren üçüncü aşamaya geldiğinde Doktor Mosley o hastaları tedavi yapacağını söylüyor. Ama tek yaptığı sadece onların dizlerini açmak. üç tane kesik atıyor, dikişlerini yapıyor ve ameliyatı bitiriyor. Bütün tedavi süreci sonunda bakıyorlar ki ilk iki grup normal bir şekilde iyileşme gösterirken üçüncü grupta aynı onlar gibi iyileşme gösteriyor. Evet, Doktor Mosley'nin bu araştırmasına baktığımızda ruh ve zihin enerjisinin bedenle birlikte nasıl iç içe geçtiğini ve ne kadar etkili olduğunu görüyoruz ve bu araştırma bize placebo etkisinin de ne kadar etkili bir tedavi olduğunu gösteriyor. Amerika'da Sağlık ve İnsan Hizmetleri Departmanlarının yayınladığı bir araştırmaya baktığımızda aşırı şiddetli şekilde depresyon gösteren hastaların ilaç tedavisi uygulandığında yüzde elli ikisinin iyileştiği, placebo tedavisi uygulandığında da yüzde otuz ikisinin iyileştiğini görüyoruz. Kısacası bütün bu araştırmalara baktığımızda ruh ve zihin enerjimizin bizler için etkisini çok net bir şekilde görüyoruz. Peki abi ruhumuzu ve zihnimizi nasıl daha iyi kullanacağız? Yani bunların çözümü ne diyebilirsiniz? Bununla alakalı da Harvard Üniversitesi Bölüm Başkanı Doktor Callender bize şunları söylüyor. Diyor ki ruhun iyileşmesinin en yeni tıbbi mucize olarak kabul edilmesi gerektiği ve bunun en güzel çözümünün de maneviyatla olacağını söylüyor. Peki maneviyat noktasında kime danışacağız? Bu noktada dünyaca ünlü bir yazar olan Michael Hart'ın Dünyaya Yön Veren yüz İnsan kitabının birinci sırasındaki kişiye bakacağız. Bu öyle bir kişi ki ruhsal darlık yaşadığımızda ne yapmamız gerektiğinden tutun, yemeği nasıl yememiz gerektiğine, suyu nasıl içmemiz gerektiğine, uyurken nelere dikkat etmemiz gerektiğine, eklemlerimizin nasıl daha sağlıklı çalışması gerektiğine kadar bizlere tavsiye veren bir insan. Ve bilim insanlarının da hala söylediklerini ispatlamaya devam edip hayretler içinde kaldığı bir zat. Bu zat kim biliyor musunuz? bin dört yüz yıl önce yaşayan Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Peygamberimize danıştığımızda bize diyor ki vücutta öyle bir yer vardır ki orası sıhhatli olduğunda bütün vücut sıhhatli olur. Ama orası sıhhatsiz olduğunda bütün vücut sıhhatsiz olur diyor. Mesela Musa, bir kamerayı alabilir miyim?
Elimde görmüş olduğunuz kameraya düşünelim. Bu kamera sadece video çekmek için tasarlanmış olsun. Ben bu kamerayla sadece fotoğraf çekersem ne olur? Aslında bunun yapılış amacına aykırı hareket etmiş olurum. İşte aynen öyle de bizim kalbimiz, manevi kalbimiz Allah'la aramızdaki bir baz istasyonu gibi görev görüyor. Biz o kalbimizi arabalarla, evle, işle, PlayStation'la, kahvelerle, yani sadece maddi şeylerle doldurursak ne olacak? Zamanla üzülmeye, zamanla darlanmaya başlayacak. Ve bunun sonucunda da kendimizi depresyona girmiş bir halde bulacağız. O zaman bundan sonra ne yapacağız? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dediği gibi kalplerimizi sıhhatli tutacağız. Peki Peygamberimiz kalbini sıhhatli tutmak için ne yapıyordu? Tabii ki de Kur'an-ı Kerim'e başlıyordu. Gelin biz de şöyle Kur'an-ı Kerim'i açalım ve Ra'd suresine bakalım. Ra'd suresinde Cenab-ı Hak bize diyor ki kalpler ancak Allah'ı anmakla, Allah'ı zikretmekle huzur bulur diyor. Gelin şöyle bir de Taha suresine bakalım. Taha suresinde de her kim benim zikrimden yön çevirirse ona sıkıntılı bir geçim vardır buyuruyor. O zaman bütün bunları öğrendiğimize göre ne yapacağız? Kalplerimizi Allah'ın zikriyle dolduracağız ve hayatımızın her alanında Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı bir rehber olarak göreceğiz. Bence bir yere ayrılmayın çünkü tek sorunumuz depresyon değil. Hayatımızda çok büyük bir tehlike daha var. Ne o? Kaygı ve endişe. Hadi gelin bu sefer de bu sorunları çözmeye geçelim. Evet, böylesi durumlarda öncelikle şunu bilmemiz gerekiyor. Bizim beynimiz bir hayatta kalma mekanizmasıdır. Yani bir endişeli ana denk geldiğinde, stresli, kaygılı ana denk geldiğinde ne yapacak? Orada hemen bir tehlike olduğunu düşünecek ve bizi o tehlikeden uzaklaştırmaya çalışacak. O zaman burada şunu diyebilir miyiz? Bu tehlikelerden, bu sorunlardan kurtulmak için bizim ilk olarak beynimizi tanımamız gerekiyor ve bunun için de size bir kod vermek istiyorum. Bu kodda şuna dikkat etmemiz lazım. Bir, neye odaklanmamız lazım? Nasıl olacağına değil. Nasıl olacağı zaten bir şekilde hallolacak. Mesela neye karar verelim? K P S S sınavına girmeye karar verelim. Ne yapmamız lazım? Bunun için işte adım olarak bir dershaneye başlayabiliriz veya kendimize çalışmak için bir kitap alabiliriz. Ama buna karar verdiğimiz anda şunu düşünseydik. Ya acaba bu sınav nasıl geçecek? Ya sınavda başarısız olursam? Ya ben anneme nasıl hesap veririm? Ben nasıl evlenirim? Nasıl çalışırım? Hayatım nasıl olacak? Bakın, nasılı düşündüğüm anda sıkıntıya girmeye başlıyorum. Ya da bir işe başvuralım. Neye ihtiyacımız var? Ne yapmamız lazım? Bir internet sitesinden girip beğendiğimiz bir işe başvurmamız lazım. Veya gidip orada görüşme yapmamız lazım. Ama ben orada beynime nasılı düşündürürsem, yani ya acaba gittiğimde beni nasıl karşılarlar? Bu işte nasıl yaparım? Nasıl, nasıl, nasıl dediğimiz anda ne oluyor? Biz beynimizi yiyip bitiriyoruz. O yüzden bizim ilk olarak beynimizi tanıyıp neye odaklanmamız lazım. Tamam, bunu söylemesi çok kolay ama ben bir türlü bu düşüncelerime müdahale etmeden duramıyorum diyebilirsiniz. İşte bunu da şuna benzetmek lazım. Mesela otobandayız. Hani bu otobanın üstünde köprüler olur ya. Bu köprünün üstündeyim. Bu köprüyü zihnim ve beynim olarak düşünelim, tamam mı? Köprünün altından da arabalar vızır vızır geçiyor. Bu arabaları da düşüncelerimiz olarak düşünelim. Yani endişelerimiz, kaygılarımız, streslerimiz, düşüncelerimiz sürekli buradan geçiyor.
Şimdi ben bir sınav stresime takılıyorum, tamam bak. Hop araba geçiyor. O arabaya takıldım. Ne oldu? Ya o arabanın altında kalacağım ya da o araba beni sürükleyecek. Sadece bunda da kalmayacak. Buradaki bir düşünce, yani bir arabaya takıldım ya, ne olacak? Arkada zincirleme bir kaza olacak. O yüzden bu gibi böyle endişe anlarında, stres anlarında, kaygı anlarında bizim o arabaların, yani düşüncelerin rahatça geçmesine izin vermemiz lazım. Ya abi ben buna da izin veremiyorum. Yani bu düşüncelerin içinde boğuluyorum ve bunlara müdahale ediyorum. Bunun içinden çıkamıyorum diyebilirsiniz. Bununla alakalı da size bir bilimsel araştırma anlatmak istiyorum. Sam Lund adında bir hastaya ölümcül kanser teşhisi konuluyor. Yani yemek borusu kanseri teşhisi koyuluyor. Doktorun yanından çıkıyor. Diğer bir doktora gözüküyor. Diğer doktora gözüküyor derken bu doktorların hepsi ona olumsuz yanıtlar veriyor. Ve artık zihninde öleceğine inanıyor. Ve aradan iki hafta gibi kısa bir süre geçiyor ve bu hasta maalesef ki vefat ediyor. Hayata gözlerini yumuyor. Ondan sonra otopsiye alınıyor. Ve otopside çok ilginç bir sonuca rastlıyorlar arkadaşlar. Otopside Sam Lund'un yemek borusu kanseri olmadığını ama karaciğerinde ve akciğerinde ufak miktarlarda ölümcül olmayan kanserlerin olduğu teşhisi koyuluyor. Bunun ardından Doktor Mildred çok önemli bir açıklama yapıyor. Diyor ki kanserli öldü ama kanser yüzünden ölmedi. Peki Sam Lund ne için öldü? Sam Lund beynindeki endişelerine, kaygılarına ve düşüncelerine inandığı için öldü. Evet, zihnimizdeki düşüncelerin ve inançların ne kadar kuvvetli olduğunu bir kez daha görmüş olduk. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama aslında ben bu düşüncelerimizi ve inançlarımızı şuna benzetiyorum. Şu anda bizi çeken kameranın filtresine benzetiyorum. Yani hayatımızdaki o filtre nasılsa yaşantımız ve düşüncelerimiz de aynı şekilde oluyor. Tıpkı Sam Lund'da olduğu gibi. O zaman gelin bu duruma daha sağlıklı bir çözüm bulmak için şöyle filtrelerimizi yaşam kaynağımıza çevirelim. Ne bizim yaşam kaynağımız? Kur'an-ı Kerim. Sırtımızı maziye, peygamberlere ve Kur'an-ı Kerim'e yaslamamız gerekiyor. Peki hangi peygamberimize başvuracağız? Cenab-ı Hakk'ın alemlere rahmet olarak gönderdiği, kainatı senin yüzün suyun hürmetine yarattım dediği Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme başvuracağız. Gelin şöyle bin dört yüz elli yıl öncesine doğru bir yolculuğa çıkalım. Henüz Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında çok az kişi var ve düşmanlar dört bir tarafını sarmışlar. Yani müşrikler Peygamberimizi öldürmek için, onu zindanlara atmak için, onu sürmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Ve sadece bununla da kalmıyorlar. Bilgi konusunda da Efendimiz'i köşeye sıkıştırmaya çalışıyorlar. Yahudi bir bilginle görüşüp Efendimiz'in yanına gidiyorlar. Diyorlar ki ey Muhammed, Allah sana her bilgiyi gönderiyor. Bakalım bu sorumuzda bilebilecek misin diyorlar ve şunu soruyorlar. iki bin yıl önce Yahudiler neden Mısır'a sürüldü? Şimdi şunu düşünmenizi istiyorum. Yani çevrenize düşmanlar var, sizi öldürmek istiyorlar, sizi sürmek istiyorlar, sizi sorduğu sorularla köşeye sıkıştırmak istiyorlar. Yani nasıl bir endişe içinde olursunuz? Acaba gelecekte ne olacak? Ben burada kalabilecek miyim? Nasıl olacak? Bakın O kadar çok endişeye ve kaygıya düşerdik ki. Ama orada ne oluyor biliyor musunuz? O anda Cenab-ı Hak Yusuf suresini indiriyor. Diyor ki ey peygamberim üzülme, sen maziye bak. Bak Yusuf Aleyhisselam kardeşleri tarafından kuyuya atıldı. Oradan alındı, köle olarak satıldı. Mısır'a gitti. Züleyha ile imtihan yaşadı. Orada kıtlıklar yaşadı. Ama en sonunda ne oldu? Yaşadığı bütün bu imtihanlardan sonra o endişe ve kaygıya düşmedi. O tevekkül etti, sabretti, Allah'a güvendi ve Mısır'a sultan oldu. O yüzden ey peygamberim sen de endişeye düşebilirsin, kaygıya düşebilirsin, sıkıntılar yaşayabilirsin. Ama bil ki sen de bu kainata sultan olacaksın. Şunu da unutmayalım. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hayatı boyunca birçok imtihandan geçmiş, birçok zorluk yaşamış. Daha henüz doğarken babasını kaybetmiş, ondan sonra annesini kaybetmiş, çocuklarını kaybetmiş, en sevdiği eşi Hatice'sini kaybetmiş, Taif'te çocuklar tarafından taşlanılmış ve hayatına baktığımız zaman yani namaz kıldığı esnada başından aşağı deve işkembesi döküldüğünü biliyoruz. Üstüne koyun rahmi atıldığını biliyoruz, üstüne topraklar atıldığını biliyoruz. Yani hayatı boyunca birçok zorluk çekmiş. Ama bu zorluklar içinde yapmadığı bir şey var. O ne biliyor musunuz? Endişe ve kaygıya düşmemiş. Çünkü sonunda Yusuf Aleyhisselam gibi Mısır'a sultan olacağını biliyor. Nuh Aleyhisselam gibi o tufandan kurtulacağını biliyor. Musa Aleyhisselam gibi o denizin onun için ikiye yarılacağını biliyor. İşte bütün bunları bildiği için sabretmiş ve tevekkül etmiş ve hayatı boyunca endişe ve kaygıya düşmemiş. Kısacası hayatımızda endişeli olduğumuz anlarda, kaygılı olduğumuz anlarda, depresyona girdiğimiz zamanlarda, stresli olduğumuz zamanlarda ne yapacağız? Tıpkı bütün peygamberlerimizin yaptığı gibi sabredeceğiz ve Allah'a tevekkül edeceğiz. Ve son olarak şunu da unutmamanızı istiyorum. Endişe hiçbir şey değiştiremeyebilir ama Allah'a güvenmek her şeyi değiştirir. Bence bir yere ayrılmayın. Şimdi de depresyon, endişe ve kaygıdan sonra insanların en çok yaşadığı probleme doğru geçiyoruz. Dikkat ediyor musunuz bilmiyorum ama toplumumuzun ruh sağlığı her yıl giderek bozulmaya devam ediyor. Ve her on kişiden biri artık antidepresan kullanıyor. Bence farkındayız ama görmezden geliyoruz. Niye görmezden geliyorum dedim biliyor musunuz? Yıl iki bin on üçte antidepresan kullanımı otuz yedi milyon paketken yıl iki bin yirmi üçe geldiğinde altmış yedi milyon paket antidepresan kullanımı olduğunu görüyoruz ve maalesef ki bunların birçoğunu gençlerimiz kullanıyor. Burada sormamız gereken çok önemli bir soru var. Neden antidepresan kullanımı her geçen yıl artarak devam ediyor? Bunun nedenini söylemeden önce şunları belirtmek istiyorum. Ben antidepresan karşıtı değilim. Eğer doktorumuz bunu tavsiye ediyorsa, ve bize fayda sağlayacağını düşünüyorsa bunu kullanmamızda tabii ki de bir sakınca yok. Şimdi gelelim sorumuzun cevabına. Öyle herkesin dediği gibi işte sınav stresi, geçim derdi, gelecek endişesi, aile içindeki problemler, evlilikteki problemler ya da ekonominin çok kötü olması yüzünden insanlar böyle depresyona giriyor ve antidepresan kullanıyorlar demeyeceğim. Çünkü bunlardan çok daha temel bir problemimiz var. Bu problemleri anlamak için de beraber Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisine bakacağız. Evet, piramitte ilk sırada fizyolojik ihtiyaçlarımızı görüyoruz. İkinci sırada da güvenliği görüyoruz. Peki sizce bu iki temel ihtiyaçtan sonra ne geliyordur? Şöyle bir beş saniye boyunca düşünmenizi istiyorum. Evet, üçüncü sırada maalesef ki hayatımızdan çıkarttığımız ait olma ve sevgi ihtiyacını görüyoruz. Maslow diyor ki bir toplumdan sevgiyi aldığınızda o toplum ilk olarak yalnızlaşmaya başlayacaktır. Yalnızlaşmayla beraber ne gelecek? Mutsuzluk gelecek. Bu ikisiyle birlikte o toplum kendini terk edilmiş ve değersiz hissetmeye başlayacak. E haliyle bütün bunlar yaşandığında ne olacak? O toplum psikolojik bir çöküşe doğru ilerleyecek. Oysa çocukluğumuza döndüğümüzde görüyoruz ki müthiş bir aile ortamımız var. Böyle evin içinde oyunlar oynuyoruz, deneyler yapıyoruz veya dışarı çıkıyoruz arkadaşlarımızla böyle on beş adım oynuyoruz, saklambaç oynuyoruz. Sürekli akrabalarımızı geziyoruz. Oysa şimdiye döndüğümüzde diyoruz ki ya nerede o eski bayramlar, nerede o eski günler diyoruz. Aslında o günlerin aklımızda kalmasının en büyük sebebi ne biliyor musunuz? En büyük sebebi sevgi arkadaşlar. Halbuki biz antidepresandan ne bekliyoruz? Bize mutluluk ve sevgi vermesini bekliyoruz. Ama antidepresanın yaptığı tek şey bizi depresyondan çıkartmak ve bu durumu ertelemek. Burada da şunu sorabilirsiniz. Yani sevgi nasıl bir antidepresanın yaptığını yapabilir? Gelin bununla alakalı Stanford Üniversitesi'nde yapılan bir araştırmaya bakalım. Sevginin acı hissini dindirdiği ve ağrı kesici görevi gördüğüne dair yapılan bir deneye bakalım. Bu deneyimizde iki aşama var arkadaşlar. Birinci aşamasındaki katılımcıların ellerine sıcak test çubukları ile böyle hafif dozda ağrılar veriyorlar. İkinci aşamasında da yine ağrılar veriliyor ama bu sefer katılımcılara sevdiği insanların fotoğrafları gösteriliyor. Manyetik rezonans görüntüleme makineleri tarafından incelenen beyin dalgalarına baktığımızda da sevdiklerinin fotoğraflarına bakan kişilerin acıyı ve ağrıyı çok daha az hissettiklerini görüyoruz. Başka bir araştırmaya daha baktığımızda da sevginin vücudumuzdaki oksitonin hormonunu arttırdığını görüyoruz. Peki bu oksitonin nedir? Vücudumuzda oksitonin hormonu arttığında depresyon ve anksiyete seviyesinin azaldığını, stres hormonu yani kortizolün seviyesinin düştüğünü, ayrıca antidepresan tedavisi uygulanan kişilerde oksitonin hormonunun arttırıldığında bu tedavinin çok daha etkili olduğunu görüyoruz. Bunlara ek olarak sevgi bağının yüksek olduğu evliliklerde, arkadaş ilişkilerinde, sosyal bağlarda biz şunu görüyoruz. Bu kişilerin bağışıklık sistemlerinin çok güçlü olduğunu ve depresyon gibi ruhsal hastalıkları çok daha rahat atlattıklarını görüyoruz. Evet arkadaşlar, son dönemlerde yapılan bu araştırmalara baktığımızda toplumumuzun psikolojisinin düzelmesi için sevgiye ihtiyacı olduğunu ve bu sevgiyi birbirine aktarması gerektiğini görüyoruz.
Aslında bunu bin dört yüz elli yıl önce bize biri daha söylüyor. Kim o? Tabii ki de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ve bütün bunları araştırdıktan sonra şunu çok daha iyi anladım. Neden Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın biriniz kardeşini Allah rızası için seviyorsa gitsin ve ona sevdiğini söylesin dediğini ya da küçük bir sahabemiz kuşunu kaybettiği zaman ona böyle latifeler yapıp moralinin düzelmesini sağladığını ya da akraba ilişkisini kesenin neden cennete giremeyeceğini söylediğini, sizin aranızda en hayırlısı ailesine en hayırlı olanıdır dediğini ya da dünya kadar yükü olmasına rağmen ailesine neden bu kadar önem verdiğini ve onları neden bu kadar çok sevdiğini söylediğini şimdi daha iyi anladım. Ve son olarak neden Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin sevgi ve merhamet peygamberi olduğunu şimdi daha iyi anladım.